ما معلوم شوية يعني. معلوم بس الفارسي ما معلوم.
Biz hemen şuradan yürüyerek geleceğiz. Taksiyle daha çok gelir.
Tamam buradan
Olsun ha, oturuyor ya. Serince oturuyor. Doğan abi. Otelin etrafında donup duruyor lan.
Şimdi arabaya biniyorsun rahatlıyorsun. O zaman araba da öldürüyor adamı biliyor musun? 10 saat kalıyor.
La şuradan gidecek lan şöyle.
Yok yok, elleme elleme, sen sus.
İşi karıştırma, sus.
Emre geliyor.
Vereceğin 10 riyal 3,5 milyon para.
Bizim geldiğimiz caminin etrafı.
Bir saattir geziyor.
He.
Yok lan oradaki dün
Daha
Sus, senden bana geçti.
hasta değildim. Vallahi dün hasta değildim. Sabah hastalandım.
Ben de hasta değildim, ben de sabah hastalandım.
Dün sen hastayım dedin ya.
Yok, benim akşam midem hastaydı.
Kardeşim dün hastayım. İşte
dün hastasın nasıl söyle? Hastaydım.
dedi değil mi?
Demedim.
Dedi dedi.
هذا هنا أنت؟
Ha ha ha.
Aha.
هنا؟
Yes yes, karşı karşı. Ha ha.
هذا أيوه. في طريق من هناك.
Ha, şurada da inebiliriz ya.
Şuradan geç. Şuradan. Yok yok, inmeyek, yürü.
Öyle mi?
Geri geri gitsin.
Ya Muhammed'e eziyet vermeyelim arkadaş ya.
Oğlum oradan yol gidiyor ya oğlum oraya.
Gidiyor oradan yol gidiyor. Ne var Muhammed eziyeti olacak.
Baksana ha.
Geleceğin daha olmazsa.